Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde sizlerle ve bugün Horizon Super yediyi yapacağız. Abi ödül olarak araba verdiğinde benim hoşuma gidiyor ve Maserati Gran Turismo Forza Edition'ı veriyor bu bölümde de. Ee, gidelim abi şu yedi görevi de bitirelim bakalım bizi ne kadar zorlayacak. Tabii ki de yüksek bahisler kadar zorlamıyor Forza Horizon dörtteki ama gene de bazı görevler hatırı sayılır zorlu oluyor ya. Hadi başlayalım, şu arabayı indirelim abi. Alet beyaz, etraf karlı beyaz. Oo, Meksika karteline beyaz pudra borcumuz varmış. Ondan kaçacağız belki de. Varış yerine yarışalım. Peki, bunun çakallığı vardır. Bir dakika dur lan. Uçuracak bizi bu galiba. Oo! Gazı çekelim de gereksiz ses yapmasın. Manzaramızı izleyelim. Gerçi manzaramız da bölük pörçük ama. Rahat rahat gideriz abi. Yüksek bahisler çok acayip oluyordu gerçekten. Ee, normal Super yedi da fena olmuyor ama bazı görevler gerçekten arkadaşlar o kadar kolay oluyor ki bayabiliyor ama ne olursa olsun abi ben e, Super yedi, normal Super yedi'de olsa araba versin abicim, araba. Dandik araba da olsa araba versin. Bize araba lazım. Hadi koçum. Bir an önce bitirelim şu işi. Yalnız, alet yalnız psikopat gidiyor ya. Lan lan lan. Vallahi dönemedik. Dönemedik. Hadi Koçero, hadi Koçero. İşte bu kadar, ilkini hallettik. Hızlı hızlı aga, hızlı hızlı. İkinci görev Bronco'yla, hadi bakalım. Karanlıkta aletin rengi de iyi. Bu alet çok şık ya. Bir de klasik çizgileri mümkün olduğunca koruyarak yaptılar ya bunu. Böyle aletleri çok seviyorum gerçekten. Varış yerine yarışalım. Nerede?
In four hundred meters, turn right.
Peki. O zaman kestirelim mi? Bence kestirelim. Abi bu sıkıntı işte arkadaşlar. Şimdi neden diyeceksiniz? Daha önceden çokça kez anlattım. Özellikle karanlıkta oynuyorken arkadaşlar sağımda ve solumda iki tane ışık olduğu için o ışık öyle bir parlatıyor ki ekstradan. Karanlık e, hava karardığı zaman ben ekranı şu anda <laughs> sizin gördüğünüzün üçte biri kadarını görüyorum. Yani büyük çabalar sarf ediyorum burada. O yüzden bazen az önce görmediğimiz ağaç gibi şeyleri görmeyebiliyoruz. Gözümüzden <laughs> kaçabiliyor.
In four hundred meters, turn right.
Eleyicide bayağı sıkıntı oluyor bu.
Şekil A. Devam edeceğim. Devam edeceğim abi. elli kere baştan başlayacak halim yok. Her türlü yetişiriz buradan. Zaten üç yıldız, beş yıldız, iki yıldız, bir yıldız diye bir olay yok burada. Her türlü geçiyorsun.
Recalculating route.
Oo! Bu ters köşe mi oldu? Yok, buradan döneriz.
Turn around when it is safe to do so.
Daha çok zamanımız var arkadaşlar.
In two hundred meters, turn sharp right.
Buradan yer mi? Yani yemezmiş. Hala çok zamanımız var hala.
In one hundred meters, turn right. In one hundred meters, you will arrive at your destination.
İkinci görevi de hallettik. Hemen devam. Sıradaki gelsin. Abi çok tatlı ama jantlar bu kadar büyük jant olmamış ya. Gerçi bu şey modeli. Arkası da zaten çok ekstrem durumda. Ee, arkadan baktığında jantlar çok da abes olmuyor. Abi o egzoz olunca zaten her şey abes oluyor. Çok çirkin be oğlum. Ne güzel motor gözüküyor. O egzoza gerek var mı ya? Arkada da araba tekere kalkınca indirsin diye. Zımbırtı. Felaket gidiyor yalnız. Felaket. Oradan bir de uçarız. Oğlum havada bitireceksin ama ya. Oradan böyle güzelce bir uçursaydın bizi ya. dört yüzde uçacağız. Dur. Uçacağım ben. Bam. Geldik dördüncü göreve. Murcielago. Oo, çok vahşidir ya. Siyah siyah kapkara bir şey. Hallederiz oğlum biz. Hiç önemli değil. Hadi başlayalım. İki buçuk dakika. Abi sese gelir misin ya? Agresif. Dışarıdan daha iyisiz. Aman ha, kayalar maazallah. Buradan kestirebilirdik ama neyse abi boş ver.
In four hundred meters, turn right.
Tertemiz gidelim şuradan.
Turn right.
Yankıya gel. üç kilometremiz lan. Bu olmadı. Bu hiç hoş olmadı. Olsun. Hiç geri sarmayacağım abi. Normal şey Super yedi yüksek bahisleri olsaydı arkadaşlar bu tarz şeylerin yani kaçarı olmuyor. Buradan dönmeyeceğim. Buradan da buradan kestireceğim. Patlıyorsun yani abi. O yüzden e, Super yedi yüksek bahis olsa orada çarptığımız kaya bile bizim sonumuzu getirebilirdi. Gerçi daha bitirmedik. Belki de sonumuz geldi. Cık, gelmez yani. Baksana. At koştura koştura yetişiyoruz. İşte bu kadar. Bu da bitti. Beşinci görev dokuz yüz on bir G T iki R S. Fena olmuş bu da white body ile ha. Yaparız bu işi, yaparız. Gerilmeye gerek yok bence. Ne yapacağız? Gerçi evet, belli bir sürede geçeceğiz. Gerilmeye zaten çok gereksiz. Orada ne var öyle? Ben, ben hiç atlamayacağım abi oradan. Bak biraz havaya çıkartıyor. Bildiğin zaman kaybı ha. Üçkağıt. Gerek yok. Buradan şeklimizi yaparız. Hatta böyle yaparız şeklimizi yani. Bayağı şekil. Altıncı görev Supra. Aslan parçası ha. Hmm, yüz kırk iki mile ulaşacağız. yirmi iki saniye içerisinde oradaki hız kapanından bak şimdi gerilmek gerekebilir. Ama ben gene de deneyeceğim abi. Sese gel ya. Oğlum iki yüz yirmi sekiz diyor ya. İşte abi bu kadar da basit istemiyorum, anladın mı? Kaçla geçtik? iki yüz yirmi sekiz demişsin ya. Bu arabaya yakıştı mı şimdi bu? Son göreve geldik. Oo, Valhalla. Hadi bakalım. O Maserati Gran Turismo buraya gelecek. E gelecek tabii abi. Bir zahmet gelsin. Acayip bir alet bu yalnız ha.
Tabii sıkıştır beni oraya. Hemen böyle çıkarım ben de. Abi şuna bakar mısın ya? Aha vallahi uçuşa geçtik. Bak gene oraya o zımbırtıyı koymuş kesin. Ben şuradan gideyim. Aa, koymamış. Karanlık bir de sisli ya, gözükmüyor. Aynı görevin farklı bir modeli. Rahat rahat. Çerez. Heh, bana böyle göster abi. on saniyenin altına düşsün, anladın mı? Azıcık da olsa bir heyecan yaratsın abi. Abi. <laughs> Garajımıza eklenir tabii. Yalnız bundan vardı galiba bende. Evet arkadaşlar, Super yedi'mizi tamamladık ve Maserati Gran Turismo Forza Edition'ı aldık. Tekrar bakın unutmayın, bir kere bitirdikten sonra ondan sonra normal şans çarkı vermeye başlıyor. Yani sürekli sürekli araba alacağınızı da zannetmeyin. Gene de hatırlatmış olayım ben bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.